Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Revit'te hızlı bir şekilde pafta oluşturmayı öğreneceğiz. Paftalar tasarımlarımızı sunduğumuz bir araç dili olarak düşünebiliriz. Bunu hızlı bir şekilde yapabiliyor olmak bize zaman açısından çok büyük faydalar sağlayacaktır. Burada View tabına geliyorum ve Sheet'e tıklıyorum. Burada bana çeşitli e, alternatifler sunacaktır. A bir metrik, A sıfır metrik. Ben bu projemde A sıfır metrik e, pafta tipini kullanmak istiyorum ve OK diyorum. Paftam şu an hazır. Ben bunda çeşitli revizyonlar yapmak istiyor olabilirim. Peki bunu revizyonları nasıl yapabilirim? Paftamın üzerine tıklıyorum ve Edit Family kısmına geliyorum. İlk önce yapmak istediğim işlem, ben burada şirketimin logosunu da bu paftamın içerisine yerleştirmek istiyorum. Buradan Autodesk logosunun üzerine tıklıyorum ve Ribbon panelde açılan Manage Images kısmına geliyorum. Burada farklı alternatifler bana sunacaktır. Ben bir yükleme yapmak istediğim için Add kısmına geliyorum ve şirketimin logosunu bu kısma alıyorum. Ve şu an nereye yerleştirmek istediğimi seçiyorum. Ve boyutunu bu circle'lardan istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Şu an paftam hazır. Bunu projemin içine gönderebilirim. Load into project diyerek projemin içine gönderiyorum. Paftamız hazır. Şimdi planlarımızı paftamızın içine gönderelim. Burada bodrum katın üzerine geliyorum ve paftamın üzerine doğru sürüklüyorum. Bana bir ön izleme gösteriyor. Bu kat planını sen tam olarak nereye yerleştirmek istiyorsun diyor. Yerleştirmek istediğimiz yere geliyoruz ve tek bir tıkla gördüğünüz gibi bodrum kat planı paftamın içerisine yerleşmekte. Analizlerim vardı benim. Onları da paftamın içine yerleştirmek istiyorum. Hızlıca sürüklüyorum, bırakıyorum. Sistem zonumu da az önceki gibi sürüklüyorum. Koymak istediğim yeri belirleyip bırakıyorum. Şu an paftam sunuma hazır. Umarım sizin için yararlı bir içerik olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.